Evet, merhaba dünyalar. Uzun bir aradan sonra bir aydır falan bu şekilde YouTube'a video atmıyordum. Hep kısa videolarımı paylaşıyordum. Yine kanalı aktif tutuyordum. Ama bu şekilde size uzun uzun sohbet videoları ya da başka bir uzun uzun video çekmemiştim. E, nedeni malum, evlendim ve tabii bu süreçte de epey yoğun olunca yani ekstra önceden hazırlamak da istedim. Çabaladım da bunun için. Hani önceden ayarlayayım, hani o sırada üç dört tane stoklayayım ve o zamanlar geldiğinde paylaşayım diye düşündüm. Ama bu sefer de iş hayatım müsaade etmedi. <laughs> Çünkü on sekiz Temmuz'da düğünüm varken Temmuz'un on altısına kadar çok yoğun bir şekilde tam Kurban Bayramı'na da denk geldiğinden dolayı çalıştık. Neredeyse on beşine kadar o süreçte tamamen gün aşırı nöbet tutarak ekstra yoğun. Bir de burada çalıştığım bölge yazlık bölge olduğu için e, tabii yazlıkçılar da buraya işte akın ettiğinden dolayı otuz bin nüfusluk e, ilçe bir anda dört yüz elli bin beş yüz bini vurunca hastanenin kapasitesi de yetmediği için ekstra bir e, çalışma, ekstra bir yoğunluk, yorgunluk e, olduğundan dolayı da e, maalesef ki çekemedim. E tabi sonrasında da hemen paldır küldür yola çıkıp ondan sonra bir an önce düğün hazırlıkları, bir de iki tane düğün olunca, biri Rize'de biri Niğde'de olunca e, haliyle ekstra yordu. E, yol mesafesi çok uzak. O yorgunluk bu yorgunluk derken e, bir türlü içimden geçen, beni sürekli dürten, kalk hadi videonu çek diyen duyguya ses veremedim ve e, çekemedim. Ama tabii gezilerim sırasında e, Nevşehir'e gittik. E, Niğde'deki de düğün bittikten sonra. E, oradaki seyahatimizde e, çok fazla video çektik. E, bunların e, tabii bir de şimdi kurgulanması, düzenlenmesi ve yüklenmesi lazım. E, onlara da şu an hala el atmış değilim. Çünkü tekrar işe başladım ve yine aynı <laughs> yoğun tempoda devam ediyor yaz olduğu için. Ve şimdi dedim en azından e, böyle durumu anlatan, e, açıklayan, <laughs> e, kendini ifade eden bir video çekeyim. Hem uzun zamandır görüşmüyorduk, sohbet etmiyorduk. Burada da buluşuyoruz. Siz bu zaman diliminde neler yaptınız? Bunları bir yorumlar bölümünde yazın. Bu arada Instagram'da tam on sekiz bin takipçiye ulaştım. Ve hala YouTube bin takipçiye bile ulaşmış değil. Yani bu Instagram'daki on sekiz bin kişiyi yani bir zahmet şöyle YouTube'a da hani çekelim. Hani çünkü sonuçta orayı ben olduğum için takip ediyorsunuz ve ben buraya da içerik üretiyorum. Neden benim içerik ürettiğim alanları ayırıyorsunuz? Evlatlarım arasında ayrımcılık yapmayınız. Instagram içerik üretimlerimi beğeniyorsanız YouTube içerik üretimlerimi de beğeniyor olmalısınız. İşte tam da bu noktada orayı takip ediyorken burayı da bir zahmet şöyle bir abone ol butonuna tıklayalım mutlaka. Sabah şu an saat altı yirmi altı yirmi beş civarı. Bugün yine nöbete gideceğim. Ee, gece on ikiye kadar sabah sekizden. Sabah dedim sizinle bir video çekeyim. Ee, yeni uyandım sayılır. Yarım saat falan oldu. Ee, ve Herkese tavsiye ettiğim bir şey, uyanır uyanmaz telefonunuza asla sarılmayın. Hatta önerim hiçbir teknolojik cihazla temasınız olmasın. Ee, kendinize ayırın. En azından ilk bir saati uyandığınızda. Ee, kahvaltı yapabilirsiniz, spor yapabilirsiniz, ibadet edebilirsiniz. Güzel bir kendinize içecek hazırlayabilirsiniz. Sıcak ya da soğuk, sağlıklı olması yeterli. Ee, ve bilmiyorum, yani yapılabilecek aslında bir sürü şey var. Ee, ve çoğunlukla da bizim toplumumuzun kültür gereği bu saatlerde kimse uyanmadığından e, sabah saatlerinde e, genelde yalnız oluyorsunuz. E, o yüzden hem bilmiyorum, insanın kendini dinlemesi, kendine vakit ayırması için de güzel saatler olduğunu düşünüyorum. E, ve bu saatlerde e, yapılabilecek çok şey var. Yani kitap okuyabilirsiniz. Bakamadığınız, düşünemediğiniz e, şeyleri düşünebilirsiniz. Çünkü her yer sessiz oluyor. Şu an benim bulunduğum yerde yalnızca kuş sesleri var. Ee, ve arada bir de kediler falan geçerken birbirlerine dalaşıyorlar falan, onların sesleri oluyor. Yani rahatsız edecek herhangi bir ses, gürültü de olmuyor. Hem düşünmeye, hem üretmeye, e, hem kendinize yönelmeye gerçekten harika oluyor. E, mutlaka ilk bir saat e, erken uyanın ve kendinize ayırın. E, zaten günün sonrasında koşturma telaşı, iş, odur budurdan kendinize vakit ayıramıyorsunuz. Ve kendinize vakit ayırın. Yani bunun için ekstra çaba gösterin. E, farkı anlayacaksınız. Gerçekten e, göreceksiniz. E, yani vücudunuzun bir yerine ağrıdığını bile bazen e, o yoğunlukta fark edemeyebiliyorsunuz. Hafif bir ağrı olduğu için ya da geçiştiriyorsunuz. Aman nasıl olsa düzelir diye, ama e, vücutta ağrı olması demek e, size bir alarm veriyor. Yani hani ağrıyor olan işte bir dur, yani bir yavaşla, hani burayı bir kullanma ya da işte hani seni uyarıyor. E, ve bu gerçekten aslında büyük bir nimet. E, vücutta bir yerinizin ağrıdığını hissetmeniz. E, ve durun, yani bir bakın, bir dinleyin, neden ağrıyor, bir yere mi çarptım, e, bir şey mi soktu ya da ne bileyim hani zorladım mı, e, ya da bir hastalık mı var içeride gibisinden bir kendinizi dinlemenizde fayda var. E, ve bunun neticesinde de emin olun daha da işin kötüye gitmesinin önüne çok kolay bir şekilde geçebilirsiniz. E, bunları önemseyin. Özellikle ilerleyen yaşlarda e, vücut daha da çok ilgi istiyor. E, haklı olarak. E, yani günün yirmi dört saatinin sadece bir saatini yapamıyorsanız yarım saatini, yapamıyorsanız on dakikasını e, kendinize ayırmanızda herhangi bir sakınca olduğunu düşünmüyorum. E, yapın. Bunları yapın. Güzel bir müzik açın. Dinlendirici, güzel sözleri olan, sizi e, moral motivasyonunuzu düşürmeyecek. Çünkü öyle müzikler var ki yani arabesk falan zaten e, dinlemiyorum. Tavsiye de etmiyorum. E, çünkü oturduğunuz yerde bir anda hiçbir derdim yokken tonlarca derdim olabiliyor. Neden böyle bir psikolojiye gireyim ki? Yani e, zaten üç günlük dünya, yani e, bunu üzülerek, dert ederek, e, kafa yorarak geçirmek bilmiyorum. Hoş değil. E, tabii ki hani yani sorunlarımızı ya da Yapabileceklerimizi düşüneceğiz ama yani bu şekilde e, çözümü olmayan şeyleri düşünmek, yani hani bu insanlar neden böyle? Hani böyle kardeşim işte yani. Konuşarak değiştirebilecek misin? Değiştiremeyeceksin. E konuşma o zaman yani. Değiştirmeye kendinden başla. Mesela sen yapma öyle insanlara. E, sen o şekilde kötü davranma diğer insanlara. E, şikayet ediyorsan mesela bir kuruma gittiğinde e, işlerin iyi yapılmadığından, sen kendi kurumunda çalıştığın yerde e, işleri iyi götürmeye bak mesela. Hani kendini düzelt. Sonra etraf düzelsin. E, etrafı zaten düzeltemiyorsun. Yani e, hiçbirimizin öyle bir süper gücü yok ki öyle bir anda çat diye dokunsak bütün kurum ve kuruluşlarda liyakatli insanlar gelse, bütün her yerde e, çalışanlar hakkıyla oralara gelmiş, girmiş olsa, e, öyle bir şey olsa, keşke olsa. Bak katılıyorum canı gönülden. Ama yok. Yani şu anda düzen böyle. E, ve bu düzene karşı koymamızın da yolu kendimizden başlıyor. Benim gücüm şu an kendime yetiyorsa kendimi düzelteceğim. Benim gücüm birkaç kişiye de yetiyorsa hem kendimi hem de o birkaç kişiyi düzelteceğim. Bu böyle böyle artık büyüyecek. Büyüyemezse de finalde ben derim ki elimden geleni yaptım. Ben kendimi değiştirebiliyordum, değiştirdim. Hak ettiğimi, yapabileceğimi, en güzelini yaptım. E gerisine de benim artık yapacak bir şeyim yok derim. Ama bu olumsuzlukları konuştukça yeniden baştan başlayıp yeniden o olayları yaşayarak, yeniden yeniden o şeyleri canlandırarak ve çözüme de ulaşmayarak, herhangi bir çözüme de kavuşturmayarak sorun giderek büyümeye, bana da dert olmaya devam ediyor. Gerek yok. Yani çözüm bu. Önce kendimizden başlayacağız. Önce kendimizi değiştireceğiz. Sonra etrafı değiştireceğiz. Yapabiliyorsak, yapabildiklerimizi yapacağız. Sonrasında da işte görün mutluluğu. Düğün konusuna değinmek istiyorum. E, düğün konusunda e, rotamız şöyleydi. Hemen ben buradan gittim İstanbul'a ve İstanbul'dan hemen yeni açılan Rize Havalimanı'na e, iniş yaptım ve bunun neticesinde ailemi beklemeye başladım. Sonrasında annemler Niğde'den geldi e, ve orada işte ayın on yedisi gibi onlar da gelmiş oldu. on sekizinde Rize'deki düğünü gerçekleştirdik. Fazlaca yoğun ve yorgun olarak Rize merkeze gidildi. Oradan bir saatlik yol bulunduğumuz ilçeye yaklaşık. Ardeşen'de yaptık düğünü. Oradan sonra geri dönüş, dış çekimler, ondan sonra onun öncesinde kuaför, sonrasında işte arabanın süslenmesi vesaire derken bunlarla koşturduk.
Sonra ertesi gün sabah e, yola çıktık. E, daha yola çıkmadan <laughs> üç araba çıktık. iki de teyzemlerin arabasıyla beraber. E, yola çıkmadan hemen önce, daha evden ayrılmadan e, bizim arabanın arka tekerine bir çivi girmiş olduğunu gördük. Teker biraz inmiş. E, neyse ki hemen daha yola çıkıp araç hızlanmadan fark ettik. Çünkü araba bir de ağzına kadar yüklü. Hani e, arabadaki, hani ben kullanıyorum ama arkada bir tuhaflık var böyle. Hani araba arkaya doğru çok hafif çökmüş ama hani arabanın bagajı da ağzına kadar dolu. Yani ondan diye düşünüyorum. Arabayı yüklemiş olduğumuzdan kaynaklı bir yamukluk var diye düşünüyorum. E, sonrasında neyse ki e, hemen arkamızda gelen teyzemler e, hemen arayıp söylediler. Dediler ki sizin tekeriniz inmiş, hani bir bakalım falan. Hemen yakında da bir yerde lastikçi vardı ve hemen gittik, yaptık, hallettik falan. E, neyse ki sonra yolculuğumuz boyunca herhangi bir problemle karşılaşmadık. Yolda çok güzel maceralarımız da oldu. Üç araba peş peşe hiç ayrılmadan e, gittik. E, yaklaşık e, öğlen on iki bir gibi çıkmak zorunda kaldık yola ve on iki saatlik bir yolun sonucunda da e, gece bir gibi eve varmış bulunduk. E, ve sonrasında hemen yatıp ertesi gün hazırlıklara başlandı. Bir gün sonra da zaten eşimin aile kısmı yola çıktılar. Onlar geldiler. E, ve böylelikle e, bir sonraki aşama olan <laughs> e, Niğde'deki düğünümüzü gerçekleştirdik. Ve orada da e, yine sabahtan hazırlıklar başladı. Kuaför, dış çekim ve ondan sonra tekrar düğün salonu. Biraz daha idmanlıydık artık ikinci düğünde. Kim nerede ne yapması gerektiğini biraz daha öğrenmişti. Provamızı yapmış gibi olduk birinci düğünle birlikte. İkinci düğünümüzde de her şey yine hızlı bir şekilde, güzel bir şekilde oldu. Organizasyonlar yapılacaklar, edilecekler, onlar bunlar, işte biraz biraz oynamalar ve sonrasında da e, kapanış, düğün konvoyuyla eve dönüş şeklinde <laughs> e, tamamladık. E, gelen gelmeyen herkese çok teşekkürler. E, ve böylelikle düğünümüzü tamamladık. Bir sonraki günde zaten Nevşehir'e yolculuğa çıktık. Instagram'dan takip edenler biliyor. Sürekli hikayelerle de zaten sizi de gezdirdik. Ve Nevşehir çok güzel bir yer. Ee, inanılmaz tarihi doğası olan bir yer. Oraya gitmeden önce diğer bütün yerlerde olduğu gibi mutlaka müze kart edinin. Ee, biz bir de yirmi beş yaş altında olduğumuz için e, ücretsiz müze kart uygulamasından da yararlandık ve birçok yeri e, ücretsiz bir şekilde gezme şansımız oldu. Birkaç tane özel müzeye sadece ücretli olarak girdik. Ya onlar da çok problem değildi. Yani yirmi otuz tane yer geziyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Birkaç tanesine de ücretli girin, bir şey olmaz. Ee, onun zaten hani e, ücretsiz hakkınız yoksa bile yine müze kartı alın. Çünkü şimdi yaklaşık yirmi tane yere gireceksiniz ve bunların en düşük bir tane yerin giriş yeri elli T L falan kişi başı. Şimdi zaten müze kart Yıllık ücreti altmış T L. Yani yılda sadece altmış T L verip sonra müze kartın geçtiği her yerde kullanabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Şimdi bir tanesi elli olduğu için bir hesaplayın bakalım, orada yirmi tane yer gezeceksiniz. O yüzden müze kartı edinmeniz çok daha mantıklı. Zaten biz telefon üzerinden edindik, yani fiziksel bir şekilde kart almadık. Oradan girmeden önce hemen oradaki yerden kare kod oluşturuyorsunuz ve o kare kodu oradaki turnikelerden okutuyorsunuz. Görevliler yardımcı oluyor zaten ve sonrasında geçiyorsunuz, geziyorsunuz, kurallara uyuyorsunuz ve çekim yapılamayan birçok yer var. Yani yapabildiğimiz kadarını yaptık. Yapamadıklarımızı da artık aralarda ben yine bu şekilde girip anlatarak size gerçekleştireceğim. Gerçekten buram buram tarih kokuyor. Güzel yerler. İnsana iyi hissettiriyor diyebilirim. Özellikle hem Niğde'de bulunan hem Nevşehir'de bulunan yeraltı şehirleri var. Yerin sekiz kat altında. E, Koridorları daracık yapılmış, e, güvenlik anlamında, yani işgalcilerin e, yavaşlatmaya yönelik. E, Normal böyle bir kat inmiş, inerken o e, şeyler, koridorlar çok dar, böyle eğilerek iniyorsunuz. E, Sonra geniş bir odaya çıkıyorsunuz, nefes alıyorsunuz, tekrar bir daha geliyorsunuz falan. E, Bizim için çok iyi bir deneyimdi. E, Kaldığımız otel e, çok iyi seçilmişti. Otel konusunda şunu deneyimledik ki e, gerçekten internetteki objektif olacak web sitelerden, birkaç tane farklı web siteden otel puanlamalarına bakın. Yorumlara bakın, mutlaka okuyun. Ee, insanlar ne yazmış. Ee, biz zaten hani beş üzerinden dördün üzerinde puan alan otelleri e, sıralamıştık gitmeden önce. E, ve hani kaldığımız otelden, seçtiğimiz otelden de hem fiyat performans olarak hem hizmet olarak da memnun kaldık. Bu şekilde her yere uygulayabilirsiniz. Yani bir site eğer objektif değilse öbür site mutlaka objektiftir. O yüzden üç dört tane farklı web siteden karşılaştırmanızı tavsiye ediyorum. Bunları mutlaka beş üzerinden dört puanın da üzerinde seçmelisiniz ki iyi bir hizmet, güvenli bir hizmet, kaliteli bir hizmet alabilirsiniz. Mesela bizim yaşadığımız tek büyük problem otopark sorunuydu. Birkaç tane oto, e, otel bir arada e, ve e, yani kendine ait bir otoparkı yoktu otelin. E, rastgele boş yol, e, biraz da şey böyle dik bir yamaç tırmanıyorsunuz. Hani orada bir yerlere böyle şey olarak e, düzenlememişler bile. Hani herkes rastgele arabasını balık istifi koyuyor. Hani biraz da o yönden sıkıntı yaşadık. Onun dışında öyle başka da yaşadığımız herhangi bir sorun yoktu. Zaten ben e, bulmuş olduğumuz web siteden, önceden yer ayırdığımız web sitede bu problemi de dile getirdim. Otopark konusunda sıkıntı olduğunu. Ama onun dışında herhangi bir sıkıntı da otel konusunda yaşamadık. Yani zaten manzarası falan Instagram'dan gördüğünüz gerçekten çok iyiydi. E, sabah balonların kalkışını falan izliyordunuz sadece otel odanızın camından. E, gayet güzeldi.
Evet, bu şekilde genel olarak sonrasında da Niğde'ye tekrar döndük. Aileyle birkaç gün zaman geçirip tekrardan İstanbul'un yolunu tuttuk ve şu an tekrardan Tekirdağ'dayız. Yeniden görev başı, tekrardan <laughs> eski hayata dönüş şeklinde özetlenebilir. Keyifliydi, eğlenceliydi. Karşılıklı aileler arasında, çocuklar arasında, gelinle damat arasında anlayış olduktan sonra her türlü çözülüyor. Yani siz sonuçta hayırlı bir iş için yola koyuluyorsunuz ve hani Allah mutlaka yardımcınız oluyor ve bir şekilde en olmayacak dediğiniz işler bile çok güzel bir şekilde sonuçlanabiliyor. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Oldukça uzun bir video oldu. Buraya kadar dinlediyseniz artık bir abone olun ve beğenin ve şu videoyu da başka arkadaşlarınıza gönderin ve paylaşın. Onlar da izlesinler. Diğer insan sağlığı hakkında olan videolarımı, özellikle ilk yardım hakkında olan videolarımı da mutlaka gönderin sevdiklerinize ki ciddi faydası olacaktır. Konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Üstünüzü başınızı yırtmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.